Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size göstermiş olduğum 1.8 Ford Connect 90 beygirlik motor. Motorumuzu sökme nedenimiz arkadaşların zamanında bakım yaptırmamasından kaynaklı yağlı kayışımızın kopması. Gördüğünüz gibi kayışta dişler tamamen yok olmuş durumda. Bunun nedeni bu kayışın zamanında değişmemesi arkadaşlar. Araca bakım yapılmaması. Bakımsız kullanılan araçların bu tür sonuçlarla karşılaşıyoruz. Bunun sonucu olarak öncelikle siboplarımızı, egzoz siboplarını görüyorsunuz. Dördünü de eğmiş durumda. Sadece sibopları eğmemiş araç. Pistonları da kırmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu araca komple motor yapacağız. Pistonlarımızı değiştireceğiz. Siboplarımızı değiştireceğiz. Gerekli parçalarımızı değiştireceğiz. Ama bu bakım zamanında yapılmış olsaydı bu tür sonuçlarla karşılaşmayacaktık. Siz de araçlarınıza zamanında bakım yapmayı ihmal etmeyin.